Yaşamasaydım. Çile dolmuş etekler, baş tacı zulmedenler. Dostum hepsi de kader, bin bir hikmetle işler. Çileyle bekleşenler, bu yoldaydı peygamber. İmtihan edilenler, hizmete küsmeyeler. Devletim ve vatanım, bu iftira mı hakkım? Keşke hiç doğmasaydım, bunu yaşamasaydım. Ah vatanım, milletim, cahil emrinde alim. Nerede necip milletim, kim bu zalim devletim? Garip aşığı Hakkın, suç değildi yaptığın. Hak yoldan sapma sakın, kurtuluşun çok yakın. Sen ki hak yolundaysan, yaşarsın zor imtihan. Sermayen Rabbe iman, aç elini el aman. Mazlumun zehir aşı, yazda yaşıyor kışı. Zulüm aştı dağı taşı, yapılanlar çağ dışı. Tutamam gözyaşımı, yanıyor hem de canım. Özledim evladımı, duy duamı Allah'ım. Bana mezar kazanlar, kader ne bilmiyorlar. Hakka kul olan kullar, iki cihanda yaşar. Sarayda yaşayanlar, harama bulaşanlar, Allah'tan korkmuyorlar, sandıktan korkuyorlar.